Yüzümü gizliyorum artık. Gregor Samsa'ya dönüşümün kahramanı olma inceliğini gösterdiği için saygıyla. Yüzümü gizliyorum artık. Balkonlarda kuruyan çamaşırlara denk düşüyor hüznüm. Bir kadının bozulmuş elleri, ipe dizili mandallar, uyku sersemliğiyle her sabah kocasına ılık bir bardak süt hazırlayışı, yaralı bacaklarını bantlayışı, haylaz çocukların en olmadık günlerde sütten kesilişi, hazırlıksız yakalanıp ilk kez gittiği evde koltuğun üzerine kırmızı bir leke bırakmanın utancı. Yüzümü gizliyorum artık. İki kadeh içti mi, her insanın içinde gizli bir lolita vardır diye tutturan Barbutçu Kazım'dan, kekeme karısından, Şile'de kızgın kumlara aldırmadan, aldırmadan bizi seyredenlere, çırılçıplak seviştiğim Canan'dan, Handan'dan, kara saplı bir bıçağı teninde gezdirirken her gece kendini seyrettiren, yüzümü gizliyorum sizden. Harita satmaktan otuz yıl yiyen koğuş arkadaşım Sivaslı Teğmen'den, Yaşar'dan, üç gün kala tezkereye en yüksek tepesine çıkıp Tokat'ın boşa geçmiş günleri boşalan, kanlı bilekleriyle yine de gülümseyen, dalga geçer gibi sakın babama eşcinsel olduğumu söyleme diyen o beni Kasımpaşa'da kabadayı sanıyor. Dalga geçer gibi usulca ölen silikon göğüsle Semra'dan, bir Haziran gecesi sur dibinde kırıp elindeki şarap şişesini karnıma saplayan tombalacı Hamdi'den, yüzümü gizliyorum sizden. Kara bir vagona bırakıyorum adımı. Hiçbir istasyonda durmayacak trenlerin ilk ve son yolcusuyum. Sırtımda kara saplı bir bıçağın acısı. Avcumda hiç sevişmemiş bir kızın istasyon bekçisinden korkarak uzattığı elinin sıcaklığı. Dudaklarımda korkmadan eğilip yaladığım bacak aralarından sızan kanın tadı. Kara bir vagona bırakıyorum adımı. Yüzümü gizliyorum artık. Çingene sobalarının gürül gürül yanışından, yaşlı kadın masallarından, eskimiş sorulara parmak kaldıran çocuklardan, kaz adımlarıyla sokaklara silinmez bir çarpı koyanlardan. Yüzümü gizliyorum artık. Kayıt defterlerinde adı geçmeyen ama yaşayan birinden söz edilince ilk akla gelenlerden, yüzümü gizliyorum sizden.